Şimdi Yenite Sera olarak e, on beş yıldır domates üretiyoruz. Modern tarım uygulamalarıyla beraber topraksız tarım. Burada on beş bin metrekare alanda otuz altı bin fidan domates fidesi var. Yıllık yirmi beş ile otuz ton arası verim alıyoruz dönüm başı.
Ee, ürünler iç piyasaya gittiği gibi salkım şeklinde yurt dışında da Rusya ya da Avrupa ülkelerine ihracat olarak da gidiyor. Domateslerimizin tamamen e, kontrollü tarım olarak üretimi mevcut. Arıları da gördüğünüz gibi arılı dediğimiz domates cinsinden. Çünkü döllemeyi kışın bambus dediğimiz arılar yapıyor. E, gübreleme sistemi dibine sıvı gübre olarak kokobit dediğimiz e, genelde palmiye dış kısmından oluşmuş e, kabuklardan oluşmuş toprak formatında kokobiti kullanıyoruz. Bunun haricinde iki buçuk dönüm hemen bitişimizde topraklı seramız var. Orada da marul üretiyoruz ya da e, mart gibi biber dikiyoruz. Orada da on dört bin şu anda marul fidanımız var. Kıvırcık marul cinsinden hasada gelmiş bulunmakta. Ayın Şubat ayında da e, biber çeşidi dikiyoruz. O da yıl sonuna kadar o da biber olarak verimli şekilde devam ediyor. Akabinde yine marul dikebiliyoruz.